Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video atamıyordum. Şimdi size çok komik bir olayı göstereceğim. Karşıdaki adamlar usta ve yüz bin kupa. Gördüğünüz gibi usta ve yüz bin kupa Otis. Ve alay ettikleri için maçı kaybettiler. Şimdi size izleteceğim. Şimdi maç yeni başladı. Otis. Ben gidiyorum. Bu maçı biraz kötü oynadım. Onu düzeltmem lazım. Burada öldü. Şimdi bizim takım gidiyor. Burada onlar da ölecek. Orada ben Surge'ü öldürdüm şimdi. Gidiyorum oradan ulti çekiyor. Ben yine öldüm. Şimdi de bu maç gerçekten kötü oldu. Bizim Max de gerçekten çok iyi oynuyor. Ama bazen ölüyor.
Baby shark doo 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 doo.
Ben orada Surge ulti atınca onu öldür, öldürürüm diye bekliyorum. Adam atlıyor, kaçıyor olduğu için. Sonuçta bin kupadayız. Bizim Max'i öldürdüler. Çok komik bir şekilde. Ben kaçıyorum orada bir saat alay Surge benimle uğraşıyor. Aşağıda bir olayda bizim adam öldürecekler. Hayır, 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 çok iyi. Şimdi burada ben gol atarlar diye geliyorum. Adamlar alay ediyor diye gol atamam. Hepsi şöyle her şeyi basıyor. Bizim Max hiper şarjı bastı, hızlı gidiyor, gol atıyor.
Technology wins.
Hemen gidiyor burada adam. Öldürüyor, öldüm ben. Poco hiperi hiperi basıyor, burada bir gol yiyeceğiz mecbur sonuçta.
Technology wins.
Aslında ben kurtarmayı deniyorum da. Burada kurtaramadık. Kurtaramadık daha doğrusu. Uzatmalara kalacak. Ve oradan bir hareket yapıyorum. O hiper şarjı
Technology wins.
diğerler değil de hiper hareketi koyunca çok gıcık oluyor.
Arkadaşlar aşağıda geçip adamları öldürüyor. Sekiz bana ulti tutturamadığı için o da ölüyor. Burada Max bana kupası verdi ve çok güzel bir şutla golü attı. Aa, oyun dondu lan. Arkadaşlar ne oldu? Oyun dondu he.
Mischievous mayhem.
Arkadaşlar uzun zamandır video atamamıştım ve bunun için de özür dilerim. Telefon.